Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videolarla karşınızdayım.
Aa, bu da güzel. Biliyor musun? Bu nasıl bir şey?
Bugün ekibimizin üyeleri ve ekibimizin grubu aşı.
Bekle. Cennetten çiçek. Evet. Kalk kalk.
Evet, ekibimizin üyesi.
TikTok çekmiyoruz. YouTube'da açıyoruz, kendi kendimize çekiyoruz. Çekiyormuş gibi yapıyoruz. Hareketini yapıyoruz.
Evet, ekibimizin üyesi Berfin Süleymanoğlu ve Dilara Batuer. Havalı söz söyle git.
Koyarım ama neyse. Ya benim şimdi.
Yorum. Arada bir kalbini yokluyor. Cennetten çiçek mi topluyor? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen... Berfin, grubumuzun ismini açıkla.
Gece yıldızları.
He.
Önümüzde baharlar var. Arkamda hayat var.
Bak tipsize bak, tipsize. Ha tamam.
Hayır.
Acıları yürüyorum, korkmuyor.
Arkadaşlar oradan çekil. Açıdan
Aman düşersiniz.
Hayır.
Bırak bırak sen bırak.
Bak.
Dön. Nasıl bir göre?
Tamam tamam annem düşersin kendilerini de al.
Ya düşmem lazım bir de. Babaanne çıkarabilir miyim?
Gidiyoruz içeri içeri.
Yok.
İçeri gidiyoruz. Ama şey Zeytin seni bekliyor anneciğim, canı çıktı hayvancığım hadi.
O da balkonda.
Kesin.
Ya. Dans etme gücü. Lan bana gel durma.
Karalı gece gözlerim olan var ya.
Yana yana hoppa. Veysel Mutlu'yu bilenler yorum atsın.
Ay. Hadi işe gidelim.
Bilmi. Gözlerim al. Döndüm yolları yana. Yana. Kırılım biri bir.
<laughs>
Gözlerim al. Döndüm yolları yana.
Yana yana.
Kırılırım bir bin para.
Ne yapıyorsun?
Normal.
Ya bir çökün. Lan!
<laughs> Bağır.
Lan ne yapıyorsun Tuna? Tamam açtım.
Yana yana. Woo!
Video geldi.
Up, up, au! Aman döndüm. Kırılırım bir bin para.
Aslında Efe Bahçe yapabiliriz.
Geçmişler yine yan. Kırılır gece gözlerim ah.
Görüyorum.
Döndüm yolları yana yana. Kırılım bir bin.
Video mu?
70.
Gecem kadar kuru.
Çok kötü olduk.
Hadi yukarı.
Ne oldu?
Böyle mi? Böyle mi?
Efendim? Ya uzaklaş, yapamıyorum senden.
Çok zor, çok.
Oh. Oldu. Peki bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar şimdi sakin olacağız.
Gel bir.
Hadi iyi geceler de.
İyi geceler.
Bilmiyorum gecenin kaçı.
Bir geceler aslında bay.
Ben sağda var.
Peki desene sen bana.
Arkadaşlar bay bay arkadaşlar, tek kaldım. Mersinler içeri gitti, çok bağırmamamız lazım. Ne söyleyeceksin?
Bir şey.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Dirar korkuyor musun?
Hani? Aha, bundan alacağım kendime bak.
Bakayım. Kameraya göstersene.
Kullanışlı. Bekle.
Oğlum siz fakirsiniz. Fakirik.
Kim ya?
Siz fakir.
Az şunu yala. O yüzden telefon şey ya.
Oğlum sen dur, kameranın önümüzde.
Bakın bundan. Dur.
Sapık lan bu. Çek şunu.
E ne sapı? Ayakkabı telefon tutacağı gerizekalı.
Ne dedi?
Gerizekalı. Hepsini söylemedim. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda çok sessiz konuşmamız lazım.
Yanıyor yanmaz mı su veriyor ama dediğime gelmiş salına salına.
Bir yani. Bir göstersen. Şimdi ne yapıyorsun?
Bir de bir sormaz mı ne diyor da nasıl olacak? Su veriyor ama dediğime gelmiş salına salına.
Arkadaşlar hakkınızı helal yani Covid-19'u kaç yiyordu Covid-19'dan baksana.
De bir sor.
Kaç yiyormuş Covid-19'dan baksana. Oğlum baksana.
Ne?
Covid-19'a baksana kaç yiyormuş bugün.
Bilmiyorum.
Bak.
TikTok'tan da koyuluyordu. TikTok'ta sildim.
Arkadaşlar çaktım. Hayır oğlum. Google'a yaz, çıkıyor zaten. Çıkıyor vallahi çıkıyor.
Ne yapayım da? Sıkı sıkı baba.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Hadi bana baba.
Herkese sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın. Bye bye.
Biliyorum.